Beşiktaş transfer sezonunun en etkili takımlarından biriydi. Evet, sanıyorum oyuncu da geliyor. Ben şöyle hemen kenara çekileyim. Görüntüleri size aktarsın kameraman arkadaşımız Özer Adısanoğlu. Evet, şu an oyuncu yavaş yavaş bize doğru yaklaşıyor. Beşiktaş yedinci transferini gerçekleştirmeye çok ama çok yakın. Felix Uduokhai artık son prosedürlerin ardından Beşiktaş'ın resmi oyuncusu olmak üzere. Beşiktaş'ın büyük bir stoper eksikliği olduğu aşikardı aslında. Özellikle Paulista'nın yanına bir partner aranıyordu. Ve o isim artık Felix Uduokhai oldu diyebiliriz. Beşiktaş atkısı kendisine teslim edildi. Şu an kameralarımıza poz veriyor. Biraz sonra biz de ona ilk sözlerini, ilk düşüncelerini yönelteceğiz. bir doksan üç boyunda yirmi altı yaşındaki Alman stoper. Şu an görüntüde de aslında biraz belli oluyor. Özellikle uzun boyu ve güçlü fiziğiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Kartal pozunda verdi kendisi. Beşiktaş transferlerinin artık klasikleşen pozu diyebiliriz. Kariyerinden bahsedelim birazcık Felix'in. bin sekiz yüz altmış Münih'te başladı kariyerine, ardından Wolfsburg ve son olarak Augsburg'a gitti. Pek skorer bir defans oyuncusu değil ama defansif yönü öne çıkan bir isim Felix Uduokhai. Geçtiğimiz sezonda da iki gol, üç sarı kart ve bir de kırmızı kartı vardı. Son derece mutlu bir şekilde gözlemliyoruz kendisini. Özel aracıyla beraber buradan ayrılacak ve belirttiğimiz gibi artık son prosedürler tamamlanacak ve transferin resmiyet kazanması beklenecek.